Mavi Blog Podcast serisi başlıyor.
Herkese selamlar. Ben Anadolu Efes Spor Kulübü'nden Salih Altuntaş. Sağlam bir Mavi Blog okuyucusu olarak keşfetine düşmemiş ilginç konulardan birini seninle paylaşmak için buradayım. Konfor alanından çıkıp potansiyelini keşfetmeye hazırsan başlıyorum. Konfor alanından çıkıp yenilikleri kucaklamak çoğu insan için güç. İnsan rahat ve güvende hissettiği bir ortama kavuştuğu zaman risk almadan hayatı deneyimlemek istiyor. Benim konfor alanım olan yer burası. Anadolu Efes Spor Kulübü. Sence hayatta risk almadan yaşamak mümkün mü? İlerlemek ve kendini keşfetmek için risk alman gerekmez mi? Ya da şöyle soralım. En son ne zaman risk aldın? Bu soruya benim cevabım her maçta. Maç öncesi strese girdiğim her antrenmanda, şampiyonluklar veya kritik playoff oyunları gibi önemli durumlarda biz oyuncuların üzerinde büyük bir baskı oluşuyor. Bizi izleyen taraftarımızdan ekip arkadaşlarıma ve spor kulübümüze kadar maçlarda hem bireysel hem takım olarak büyük beklentiler içerisindeyiz. Bu durum keyifli bir risk olduğu gibi bu riski karşılamak için belirli bir düzene sahip, konfor alanı olarak tanımlayabileceğim bir alanın oluşması gerekiyor. Benim konuyla ilgili söyleyecek çok şeyim var. Ama öncesinde işin biraz bilimsel tarafına inelim. Konfor alanından çıkmak güç demek. Başarısızlığa kolay adapte olup kendini toparlayabilme yeteneğini de geliştirmek demek. Araştırmalar gösteriyor ki bu güçlük aşıldığında yeniliğin getirdiği dinamizmle insanın gelişme kaydettiğini, kendine güven geliştirdiğini gösteriyor. Antrenmanlarımızı güzelce tamamladığımız heyecan verici bir maç anını düşünüyorum mesela. Maçın gidişatı güzel giderken bir anda topu kaybettiğimde, rakip takıma topu kaptırdığımda hücum şansımı da kaybetmiş oluyorum. Bu durumu basketbol oyununun doğal bir parçası olarak kabul ettiğimde, ekip arkadaşlarımla süreci analiz edip strateji geliştirdiğimizde potansiyelimizi keşfetmiş oluyoruz. Süreç içinde ise modumuzu düşürmemiş, modumuzu yakalamış oluyoruz. Basketboldan örnek veriyorum. Ama arkadaşlarımla konuştuğumuz iş yerlerinde de durumların benzer olduğunu fark ediyorum. Kimine göre aynı iş yerinde ve aynı pozisyonda senelerce çalışmak hiç sorun olmazken kimileri bu duruma en çok iki sene dayanabiliyor. Tabii ki işin özünde zorlu değişimlerin üzerimizde yarattığı etki her durumda aynı olmuyor. Profesyonel bir sporcu olarak kendi hayatımdan örnek verdim. Bu podcast'i durdurup düşündüğünde peki iş hayatında, gelecek planlarınızda ve toplumsal boyutta yenilikten korkmamak mümkün mü? Bir adım öteye geçerek cesurca kararlar alabilir, yeniliğe açık olabilir misin? Minimum stres, rahatlık ve durağanlığın sürdüğü alan konfor alanı olarak tanımlanıyor. Konfor alanı belli bir düzeni, alışkanlığı ve rutini içinde barındıran bir durumdur da denebilir. Bazen hayat öyle bir noktaya getirir ki insanı, yumurta kapıya dayanmadan mevcut koşulları değiştirmeyi kimse istemez. Konfor alanında olmak insana kendini daha da güvende hissettirir. E tabii ki günlük yaşamda da daha da öngörülebilir. Bir de tehlikeli alan vardır ki bu alanda stres ve kaygı yer alır.
Tehlikeli alan deyince kulağa korkutucu geliyor ama potansiyelimizi keşfettiğimiz yer tehlikeli alana geçince oluyor. Tehlikeli alan ve konfor alanı arasındaki farklara bakınca bu alanlara ayrı kümeler denebilir. Birbiriyle kesişmeyen, ortak elemanları olmayan iki küme, iki farklı taraftarı temsil ediyor gibi. Bu kümeler arasından tehlikeli alanlar kümesi biraz matematik anlatıyor gibi oldu. Evet, tehlikeli alanlar kümesi hepimizin konfor seviyesini zorlayabilir. Konfor alanı güvenlik ve rahatlık sunarken tehlikeli alan genellikle belirsizlik ve risk içerir. Tabi bazı durumlarda tehlikeli alanlarda geçici olarak bulunmak, bu alanları yönetmek kişisel gelişim ve öğrenme fırsatları sunabilir. Tehlikeli alana geçmeden zafer elde etmek mümkün mü? Bu tür durumlarda en önemlisi düzgün bir planlama ve dikkatli bir risk yönetimiyle tehlikeli alanlar daha da güvenli hale getirilebilir. Örneğin şöyle düşünelim. Kariyer kararlarımızı alırken ya da özel yaşamımızda önemli bir karar alırken genelde bu iki yoldan birini, konfor alanını seçeriz. Oysa konfor alanından çıkmak, performans açısından fark yaratan bir yenilik alanına girmeye yol açar. Basketbol maçı izleyicisi olduğum ya da sahada olduğum zamanları düşünüyorum. Mesela insan kendi sınırını aştığını, yenilendiğini hissediyor. Beynimiz yapısı gereği konfor alanında kalmaya ve güvenilir olanı sürdürmeye eğimli. Ancak tecrübelerimizden beslenen beynimiz olumlu anıları anımsadığı durumda bu alandan çıkmayı göze alabiliyor. Sağlıklı bir beyin yapısına sahip bireylerde doğru zamanda ve doğru koşullarda olması takdiriyle risk almak o, o kadar da tehlikeli değil. Nörobilim, psikoloji ve bilişsel alandaki bilgiler de bu yargıyı destekliyor. Kısacası kişi geçmişte yaşanmış olaylarla ilgili olarak duygularını, düşüncelerini doğru kodlayınca risk alması ve dolayısıyla yenilikleri keşfetmesi mümkün oluyor. Örneğin şöyle düşünelim. Kariyer kararlarımızı alırken ya da özel yaşamımızda önemli bir karar alırken genellikle bu iki yoldan birini, konfor alanını seçeriz. Dünyadaki değişimler sonucu gerçekleşen sosyal yenilikler, insanlara ait yeni beklentilerin ve ihtiyaçların ortaya çıkmasına neden oldu. Gelişmekte olan ülkelerin birçoğunda yenilik ve değişimin etkisiyle yeni kuruluşlar ve projeler doğmaya devam ediyor. Toplum da bu heyecan verici yeniliklere kucak açmış durumda. Görülüyor ki yenilik korkutucu olsa da konfor alanının kör noktalarını göz önünde bulundurarak yol almak gerekiyor. Hem kurumlar yeniliklere açık olmalı hem de iş yaşamında yeni kapılar açmaya cesaret edilebilmeli. Gandhi'nin dediği gibi, benim de favori sözlerimden biri, dünyada görmek istediğin değişimin öncüsü sen olmalısın. Kendi deneyimlerimi ve araştırmalarımı uzun uzun anlattım. Peki ya sen kendi hayatında değişimin öncüsü olmaya hazır mısın? Benden sana tavsiye, işe artı eksi listesi yaparak başlayabilirsin. Bu hepimiz için bir meydan okuma olsun. Biz de eski şampiyonlukların konforunda kalmayıp bu sezonda yeni zaferlerle potansiyelimizi keşfetmeye hazırız. Bu konudan keyif aldıysan daha fazlasını anadolu efes nokta com nokta tr'deki mavi blog kısmından okuyabilirsin ya da sıradaki podcast'imizi dinleyebilirsin. Görüşmek üzere.